Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 10 günlük bomba süreç geride kaldı. Şimdi geriye kaldı 5 günümüz hocam. Ne yapacağız bu 5 günde? Bol bol deneme paylaşacağım sizler için. Karma testler paylaşacağım. Şimdi bir dil bilgisi denemesi çözeceğiz. Bir dil bilgisi karma testi çözeceğiz. Birçok konuyu göreceğiz. Hemen şunu söylemek isterim. Taktiklerle Dil Bilgisi kitabından aldım bu testi. Ama kitabı yazalı çok oldu tabii. Soruları ilk defa sizinle birlikte böyle satır satır çözeceğim. Bakalım neler olacak. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. Hangisinin örneği yoktur? Zamir, sıfat, isim, fiilimsi, eylem falan. Hemen şöyle bir göz attım. Aklımda birkaç tanesi kaldı ve hemen başlıyorum. Cahildim dünyanın rengine kandım diyor. Burada çok bariz bir dünyanın ismi var. Çok net değil mi? Mesela kandım çok bariz bir eylem. Tamam. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Seni benimsin. Çok bariz zamir bunlar değil mi? Bunun dışında hemen şöyle bir göz atıyorum. Ölürüm sevdiğim zehirim sensin. Sevdiğim ifadesindeki diktik bariz bir sıfat fiildir. Doğru cevap kesinlikle Bursa'dır arkadaşlar. Çok net. Olumsuz soru köküdür. Eyvallah. Şıklara şöyle bir göz atıp başlamanız çok daha tatlı olabilir. Çok daha hız kazandırır size, olur mu? Mesela zamir deyip zamiri ararken beyin sürekli acaba Bursa'da ne var? Ceyhan'da ne var? Denizli benden ne isteyecek peşindedir. Ya da Adana'yı incelerken ya Adana ya bu cevap değildir muhtemelen, sonlara kalabilir cevap düşüncesiyle hızlı hızlı bulmaya gidiyorsunuz. Büyük yanlış bunlar. Lütfen soru çözümüne dikkat olur mu? Bir şeyler kazanarak gidelim. Evet, burada tabii ki şıklara sığdıramayacağız ama hemen ben bir şıkları göstereyim sizlere. İkinci sorudayız. Şart kipi istek anlamında kullanılmış ortaç vardır diyor. Şahıs zamiri vardır. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması vardır. Belgisiz sıfatlar vardır. Birkaç tanesini aldım. Hemen isterseniz göründüğü kadarıyla şıkları bir göstereyim sizlere. Yani bulalım hemen. Şart kipi istek anlamında kurusa fidanım güllerim solsa, kurusa solsa bir istek var çok bariz. Şart kipi istek anlamında tamamdır. Ortaca yer verilmiş yani sıfat fiil. Gönlümde solmayan gülümsün benim diyor. Solmayandaki anen bariz bir ortaç değil mi? Hemen diğer şıkları şöyle hafif hafif açabilirim artık. Çünkü bayağı bir kısmı kaldı ekranda parçanın. Hemen bakalım şahıs zamiri var mı mesela? Bakalım benim, evet ilk dörtlükte benim zaten çat diye gözümüze çarpmıştı. Şahıs zamiri de gitti. İsim ve sıfat tamlamaları var mı acaba? Hemen bir göz atalım. Ne diyor? Yaprakların taze gazel olsa dökülse, daha taze fidan dalımsın benim. Ağarsa saçların belin bükülse, birer birer hep dişlerin dökülse, vücudun kurusa kolun çökülse. Bu ne be bismillahirrahmanirrahim, böyle beddua olabilir mi? Yine şu gönlümün yarisin benim diyor. Gönlümün yari çok bariz bir isim tamlaması. Tamam, şu gönlüm diyor, şu sıfat tamlaması Denizli'yi götürdük. Belgisiz sıfatlar diyor bir de utanmadan sıfatlar diyor, dur. Bir tane yok ki sen nereye larler eki kullanmışsın. Belgisiz sıfat ne hocam? İşte bazı, birçok, birkaç falan. Tamam, onları istiyordum. Haydi uzattım. Gelin isterseniz üçüncü soruya bakalım, hakkını verelim. Ne diyor? Hangisi yanlıştır? Birden fazla basit zamanlı eylem, muradına kelimesinin üst benzeşmesi, bağlaç, birden fazla türemiş sözcük, adlaşmış sıfat. Cevap belli oldu aslında.
Seçeneğin bir tanesi yanlışım diyor adeta ama bulacağız tek tek hepsini faydalı olması adına. Birden fazla basit zamanlı eylem. Basit zamanlı eylem ne demek hocam? Bir tane kip eki almış eylem demek. Hemen gözüme çarpan. Yaşamış, yaşıyor, yaşar. Yaşamak eylemi sadece bir tane kip eki almış. Yaşamış bir tane, yaşıyor bir tane, değil mi? Çok net. Birden fazla basit zamanlı eylem var. Basit çekimli de diyebiliriz buna. Muradına kelimesinde ünsüz benzeşmesi vardır. Yanlış. Ünsüz yumuşaması ya da sınav diliyle ünsüz değişimi diyeceğiz ona. Uyuma. Bağlaç kullanılmış. Evet, şu n'ler zaten bağlaç. Geç. Birden fazla türemiş sözcük. Evet, mesela ermeyen türemiş bir sözcüktür. Fiilimsi var. Sevdiğini dık dik türemiş bir sözcüktür. Fiilimsi var. Bunu denedim. Adlaşmış sıfat özne olarak kullanılmış. Evet, ermeyen ifadesi bir adlaşmış sıfattır. Ermeyen kişi ve öznedir. Doğal olarak bakın ikinci 4D bile geçmedik. Çok net Bursa cevabımız. Peki dördüncü sorudayız. Haydi faydalı olalım. Boş yere çözmüş olmayalım. Ne diyor? Hangisi söylenemez? Lütfen dikkat. Ad eylem, isim fiil, yan cümle nesne görevinde, ek eylem birleşik zamanlı yapmış, bildirme eki ve belirteç. Tamam. Bilgilerinin doğruluğu konusunda kimseye danışmadığı gibi bildiklerini güncelleme gayretine de girmeyi pek sevmezdi. Şimdi buradaki pek gözüme çarpıyor. Belirteç, zarf fiil, direkt olarak onu bir eleyim için bir rahatlasın. Bu arada ad eylemler gözüme çarptı. Nerede hocam? Güncelleme derken mame, girmeyi derken mame, ad eylem. Biliyorsunuz eylemsilerin olduğu kısma yan cümle diyoruz. Burada girmeyi ifadesi bir eylemsidir. Yani bir yan cümledir ve nesne görevindedir. Neyi pek sevmezdi vesaire vesaireyi. Doğal olarak Bursa'yı da elemiş oluyorsunuz. Ek eylem birleşik zaman yapmıştır. Sevmez idi, severdi. Geniş zamanın hikayesi. Ek eylem fiile gelmiş, birleşik zaman yapmış. Bu da çok doğru. Bildirme eki kullanılmıştır diyor. Bildirme eki ne hocam? Gel burada güzel bir bilgi aktarmış olalım. Dır dir tır tir. Bildirme ekini çok iyi biliyorsunuz. Tır tir, tur tür değil mi? Dır dir. Bildirme eki bu. Yani ek eylemin geniş zamanı var mı hocam? Yok. Peki hocam haydi devam edelim. Beşinci sorudayız. Bakalım beşinci soru bizden ne istiyor? Hangisi yanlıştır? Sınava sözcüğünde ismin yönelme hali eki bulunmaktadır. Evet, sözcük taraması bu. Hemen tak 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 böyle bir metin bir şık gidebiliriz. Sınava sözcüğünde ismin yönelme hali sınava hazırlanırken evet bu sorularda sadece şıktan gitmek başarılı olabilir, güzel olabilir ama tehlikeli durumlarda var. Mesela yazı kelimesi. Mesela atıyorum bunu Adana'da şöyle demiş olsaydı. Yazı sözcüğünde yapım eki vardır. Şimdi güzel yazı diyorsa evet yapım eki var doğru. Ama yazı yengemlerde geçireceğim diyorsa orada belirtme hal ekidir. Mevsim olan yazdır. Doğal olarak bunu tırnak içinde verdiği zaman bu tarz tehlikeli sözcükleri ki nasıl anlayacağız değil mi? Tehlikeli olup olmadığını mecbur bakacağız. Doğal olarak sadece şıkkı okuyup evet ya geç. Bu Bursa evet geç demektense ara ara böyle metne dönmenizde büyük fayda var. Şimdi sınava ifadesi yönelme, tamam bunu gördük metinde. Daha sözcüğü belirteç görevinde değildir. Bak soruda böyle artistlikler de var. Değildir diyor. Bak belirteç görevindedir deseydi gitmiştik. Daha bir daha da kalkıp oturmazdı. Buradaki daha bariz bir süreç ifade ediyor. Bariz ifadesi de çok iyi bu arada. Belirteç görevindedir ama burada değildir diyor. Net.
Aman Allah'ım. Kalkıp sözcüğünde zarf fiil vardır. Evet, ıp ip bariz ama bakmaya ihtiyaç duymadım mesela. Çok net çünkü. Oturmazdı sözcüğü yüklem görevindedir. Hemen baktım. Evet. Hazırlanırken sözcüğü zarf tümlecine dahildir diyor. Sınava hazırlanırken tabii ki zarf tümlecine dahil. Bursa çok net bir cevap oldu. Peki hocam, karma testlerdeyiz. Tam bir deneme çözüyoruz. Bütün konular var çünkü. <clears throat> Hemen bakalım. Hangisi yanlıştır diyor. Belirtisiz isim tamlaması kullanılmamıştır. Dikkat. Dönüşlü çatılı eyleme yer verilmiştir. Zarf tümleci, dolaylı tümleç geç onu. Yıllarındaki sözcüğü sıfat olarak ulaca yer verilmiş. Bakalım hemen. Buraya çay dökmeyin yazısını okuyunca ince ince çok bariz bir ulaç mı bu? Evet. Hayalimde üniversite yıllarındaki üniversite yılları, üniversitenin yılları belirtisiz isim tamlaması. Ama ne demişti Adana'da? Kullanılmamıştır. Doğru cevap bariz Adana. Diğer şıkları görelim. Dönüşlü çatılı eyleme yer verilmiştir. Evet, canlanmaktan orada değil mi? Çok bariz eylemi yapan yaptığı işten etkileniyor. Geçtim onu. Zarf tümleci, dolaylı tümleç. Bakın okuyuncaya kadarki kısım zarf tümleci. Hayalimde dolaylı tümleç. Üniversite yıllarındaki kantinimiz özne. Canlandı yüklem net. Yıllarındaki sözcüğü sıfat olarak kullanılmıştır. Evet, yıllarındaki kantinimiz hangi kantin? Üniversite yıllarındaki kantin bariz bir sıfattır. Doğal olarak ops, bunu da eledik hocam. Adana yerindeydi. Geldik 7. soruya. Haydi arkadaşlar, dinlediğimize, derse geldiğimize değsin. İyi ki şu 8-10 dakikayı, 20 dakikayı burada geçirmişim diyelim. Haydi faydalı olalım. Ne diyor? Hangisi yoktur? Türemiş isim, fiilden isim yapan ek, bağ fiil, yer, yön, sıfat tamlaması. O görüşmelerin bariz bir sıfat tamlaması, olumlu sonuçlanması için tamam, sonuçlanma ifadesi türemiş bir ifade, görüşme türemiş bir ifade, türemiş isim, bunların hepsi. Eylemsiler isimdir biliyorsunuz aynı zamanda. Bütün sözcükler isim ya da fiildir aslında değil mi genel çatıda? Fiilden isim yapan ek diyor. Evet, bariz görmek, görüşmek ve sonrasında görüşme. Fiilden isim. Bağ fiil var mı? Bağ fiil. Evet, getirmeden, madan meden yer yön belirteci yok. <clears throat> Hocam ben ileriye sözcüğüne düşmüştüm. İleriye sözcüğüne düş diye zaten bu soruyu yazmışız. Yer yön belirteci olması için onun ileri olması lazım. Ek almaması lazım değil mi? Yer yön belirteçleri ek almazlar. İleri geri, öte beri, aşağı yukarı falan fistan işte. Devam. Hangisi yanlıştır? Girişik birleşik cümle, kurallı birleşik eylem, belgisiz sıfat, iki ögeli bir cümle, yüklem, basit eylem. Bakalım Huzur romanını okurken burada bir fiilimsi var. Girişik birleşik cümle çok net. Kurallı birleşik eylem düşünülemez. Kurallı birleşik eylem ne demek hocam? Hemen çat diye bilgiyi hatırlamalısın. Yeterlik, tezlik, sürerlik, yaklaşma, bunları takır takır hatırlayacaksın ki hızlı çözesin. Senin en büyük sıkıntın bu zaten. Hocam neden zaman kaybediyoruz? Şunun için kural birleşik eylem neydi, neydi, neydi? Anlamca kaynaşmış vardı, şu vardı, bu vardı, gitti hocam 2 dakika zaten. Çözmenin hiçbir anlamı yok.
Takır takır hatırlamalısınız. Uzattım. Düşünülemez ifadesi düşünülebilirin yani yeterliğin olumsuzu. Bunu tabii ki kabul edeceğiz. Belgisiz sıfat var mı hocam, belgisiz sıfat? Sen bana onu söyle. Getiren bir insan kadar, getiren bir insan, herhangi bir insan, belgisiz sıfat. İki ögeli bir cümle mi? Ha, bunu evet hatırladım ya bu soruyu şimdi. Instagram sayfamda hatırladım, çözmüştüm. Huzur romanını okurken huzurunun kaçtığını dile getiren bir insan kadar edebiyata uzak biri, buraya kadar özne, düşünülemez yüklem. Evet, iki ögeli bir cümle. Yüklem basit bir eylemdir demiş. Basit değil, kurallı birleşik eylem demiştik zaten. Dokuzuncu soru hocam. Haydi hakkını verelim. Hangisi söylenemez? Sıralı bir cümledir. Edat kullanılmıştır. Belki sıfat vardır. Bağlaç olan ki kullanılmış. Kaynaştırma harfine yer verilmemiş. Bak dikkat, verilmemiş. Sıralı bir cümle mi? Hemen bir bakalım. Yoktur diyor. Virgül var. İkinci cümle var. Sıralı cümle. Bariz. Sıralı cümlelerde virgül arayacaksın ama virgül yetmez. İki cümle şart. Virgül ya da noktalı virgül de olabilir tabii bu arada. İki cümle şart, daha doğru bir bilgi. Edat kullanılmıştır diyor. Bakalım. Zihin ve çitlerle örülmemiş. Buradaki lale edattır. Bak öğrenci bunu göremiyor hocam. Sen bunu görmekte zorlanıyorsun. Çünkü kafandaki edat aslında içinle sınırlı. Kafandaki edat gibiyle sınırlı aslında. Buradaki lalelere lütfen dikkat edelim. Belgisiz sıfat. Bakalım hocam. Geniş bir zihin. Evet, buradaki bir yine belgisiz sıfat. Bir önceki soruda görmüştük. Bağlaç olan ki kullanılmış diyor. Evet, ki yeter ki ayrı yazılmış. Ayrı yazılıyorsa kesin bağlaç olan ki. Edirne bizim doğru cevabımız. Haydi arkadaşlar. Neyin peşindeyiz ya? Haydi şöyle bir irkilelim ya. Vallahi bir kendimize gelelim. Hakkını verelim şu soru çözümünü ya. Evet, 10. sorudayız. Hangisi yanlış? Ek eylemin geniş zamanına yer verilmiş. Ek eylemin geniş zamanı ne bu arada hocam? Ek eylemin geniş zamanı tırtir kullanımıdır. Birleşik fiil cümlesidir diyor. Birleşik bir fiil cümlesi, türemiş sözcük, sözcükler hatta belirtili isim tamlaması. Allah, soru bizi mahvetti, harcadı hocam. Şimdiden 10 dakika geçti zaten. Peki bakalım. Önce basit olanı ben bir bulayım. Yani ek eylemi geniş zamanı. Hemen aradım ve buradaki dırdır göze çarpıyor değil mi? Çok bariz. Bu net. Bunu eledim. Birleşik bir fiil cümlesi. Birleşik derken buradaki an en girişik birleşik diyor. Yani bir fiilimsi var diyor. Çok doğru. Peki fiil cümlesi mi? Beni ilgilendiren bu. Birleşik olan kısmı doğru. Çok doğru da olaydır. Şimdi yüklemimiz fiil mi? Hayır, o bir isim. Doğal olarak evet birleşik bir cümle gibi görünse de fiil cümlesi değildir. Doğru cevap kesinlikle Bursa'dır. Ya müthiş bir kelime oyunu ya. Harika bir şey. Sen buna dikkat ettin ya. Tamam hocam, açtın. Hemen bakalım diğer şıklara da. Türemiş sözcükler diyor. Nerededir? O getirmemesi türemiş bir sözcük. Çeviren türemiş bir sözcük değil mi? Fiilimsiler var. Belirtili isim tamlaması diyor. Tapduk Emre'nin dergahı. Belirtili isim tamlaması. Sıfat tamlaması. Bakalım. Evet, bir olay çok net. Eğri odun çok net. Daha da bir sürü belki. Doğru cevap Bursa. Güzel. Harika. 11. sorudayız. Hangisi yanlıştır?
Zarf tümleci bulunmaktadır diyor. Tüm eylemler birleşiktir. Belirsiz isim tamlaması vardır. Anlıyorum kelimesinde ünlü daralması. İşaret sıfatı bakalım. Dil bilgisi sorularını bir çırpıda çözmek için bu kitabı bitirmenin gerekliliğini şimdi daha iyi anlıyorum. Şimdi zarf tümlecinin ta kendisi. Anlıyorum ifadesi birleşik bir eylem midir? Hayır. Anlamak ifadesi birleşik eylem değildir. İki sözcük yoktur. Doğal olarak tüm eylemler birleşiktir. Çoktan işaretlerim ben. Devam edelim yine de. Belirtisiz isim tamlaması var. Dilin bilgisi, dil bilgisi belirtisiz isim tamlamasıdır. Anlıyorum kelimesinde ünlü daralması, evet, anlamaktan A, E, I, i'ye dönüşmüş. İşaret sıfatı kullanılmıştır. Evet, bu yayın dikkatimi çeken bu kitap daha onlarca vardır. Bursa çok net. Evet, son soruya doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. 13 soruluk süper bir deneme oldu bu. Numaralanmış sözcüklerle ilgili hangisi yanlış diyor. Mesela burada tek tek giderim ben, değil mi? Tek tek kontrol ederim. Birinci sözcük birleşik yapılıdır. Dolaşmıştı ifadesi birleşik yapılı mı? Hayır. Birleşik zamanlı değil mi? Mıştı, dolaşmış idi. Birleşik çekimlidir. Birleşik zamanlıdır ama birleşik yapılı değildir. İkinci sözcük yapım eki almıştır. Bakalım ikinci sözcüğe konuşmaz diyor. Şimdi konuşmaz, konuşur, mame, olumsuzluk eki, yapım ekidir. Bunu lütfen unutmayınız. Çok güzel oldu bunu çözdüğümüz. Sormuyorlar bu arada. Olumsuzluk eki sorulmuyor kolay kolay. Ama sorulursa da 2016 tarihli çok net bir dilekçe var internette. Türk Dil Kurumu Başkanı'nın yazmış olduğu MAM'nin olumsuzluk eki olarak kabul edilmesi gerektiği söyleniyor. İçimiz çok rahat olsun. Bunu çekim eki olarak anlattık tabii zamanında. Ama artık güncel bilgidir. Son dakika net bilgidir. Yapım eki lütfen kabul edin, olur mu? Sorarlar mı? Bence olumsuzluk eki gelmez. Gelirse de yapım eki der geçeriz. Çok net. Beşinci sözcük isimdir diyor. Gelecekmiş. Evet, gelecek ifadesi bir şey ölüm ve gelecek imiş. Evet, doğru, isimdir. Dördüncü sözcük oldurgan sözcüktür. Bitmek, onu bitmek olmaz ama onu bitirmek olur. Oldurgandır. Üçüncü sözcük ek eylem almıştır diyor. Birdir. Evet, yerlerden, gezilecek yerlerden biridir. Biridir olarak düşünelim. Tamam, tabii ki dırdır. Orada bariz bir şekilde ek eylem almış. Peki Adana doğru cevaptı. Uzattın hocam. Son soruya gelelim artık. Bu olayı bitirelim. Çok çok önemli bir soru çözümüydü bu. Hangisi yanlıştır diyor. Özel bir isme yer verilmiştir. Buna dayanamam. Hemen göstermek isterim. Ankara geç. Bunu bir görelim ya. Bunu bulalım. Ünlü daralması ve ünsüz değişimi var. Ünlem ifade eden sözcük isim niteleme ve belirtme sıfatı almış diyebileceğimiz kelimesi birleşik yapı. Bakalım. Ünlü daralması ve ünsüz değişimi var mı? Ediliyor. Daralma mıdır sizce? Hemen yura gitmemekte fayda var. Değil mi? Ediliyor diye bir kelime yok. Ediliyor diye bir şey de yok. Ünsüz değişimini atladık aslında oradaki etmekten ama burada daralma yok. Ama şunu söylüyor bize adam. Ünlü daralması cümlenin herhangi bir yerinde olabilir diyor. Ünsüz değişimini ben buldum. Ediyor. Peki daralma nerede hocam? Hemen ona bakalım. Var mıdır gerçekten? Diyebileceğimizdeki demek. Bu bir daralmadır. Harika bir örnek olmuş Bursa yerinde. Ceyhan, ünlem ifade eden bir sözcük göremedim, dursun. Bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı diyor. Hemen bir bakalım, birli bir şeyler arayacağız. Evet, uhrevi bir hava. Biraz karalamışım ama. Uhrevi bir hava değil mi? Nasıl uhrevi? Bir belgisiz sıfat, yani belirtme sıfatı. Diyebileceğimiz kelimesi birleşik yapılı, evet, diyebilmek, ebilmek var. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan'dır. Hocam burada bir nefes almakta fayda var. Hatta şöyle bir arkaya yaslanmakta fayda var. Çok çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bütün şıkları tek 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 irdeleyerek gittik. Siz de lütfen videoyu izlerken her şıkkı teker teker bulmaya, öyle geçmeye gayret gösteriniz. Peki bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.